İskilipli Atıf Hoca'yı Allah rahmet etsin mahkeme ettiler. Hakim dedi başındaki sarığı çıkar. O dedi çıkarmam. Şimdi başındaki sarığı çıkarmasında ne var? Eve gidince zaten çıkarıyor yani. Yatacağı zaman sarıkla yatmıyor. Abdest alırken sarığını çıkarıyor. Yani 24 saat sarıkla oturuyor, kalkıyor, abdest alıyor değil. Ama orada o adam İslamiyet'in bir umdesini ortadan kaldırmak için ona o baskıyı yapıyor. Mesele orada sarık değil. Mesele İslam'ın bir alametidir. O adam o sarığı çıkar diyor. Yani İslam'dan vazgeç diyor. Oradaki söz o manayı taşır. Eğer o yani nasıl olsa her zaman çıkarıyor yani terleyince sarığını çıkarıyor. Çıkarıp kolunun dibine koysaydı o hareketi onun imanına büyük zarar verildi. Belki imansız hale getirirdi. Her zaman da normalde yaptığı şeyi orada yapamaz. Orada İslam'ın bir mümessili vaziyetine geldi. Küfrün mümessili İslam'ın alametini kaldır diyor ona. O da diyor ki ben kaldırmam. Orada artık alametler konuşuyor. Orada artık alametler konuşuyor. <clears throat> Onu şeyle efendim geçiştirerek işte bunda ne var ki deyip onu yapamaz. Bunu yaptığı zaman İslam'ından taviz vermiş olur, imanından taviz vermiş olur. Belki Allah korusun imansız duruma gelir. O kadar basit değil yani o. Hadise küçük ama ehemmiyeti var. Bir işaret, bir hareket. Orada bir hareket. Sarığının başına çarpıp kolunun dibine koyacaktı. Belki idam edilmeyecekti. Ama şimdi şeyde bir kelam. Mesela Cemal Abdülnasır lanetullah aleyh Mısır'ın yani şeye bu Baas rejimini Arapların içine sokan adamdır. Mısır Reis Cumhuru Cemal Abdülnasır. Bu adam tuttu Fizilal'ın yazarı Seyyid Kutup Hazretlerini içeri attırdı. Ve Seyyid Kutup hakkında mahkeme idam kararı verdi.
Cemal Abdülnasır o zaman kendisine haber gönderdi. Benden özür dilesin, yarın hapisten çıksın. Benden özür dilesin, hapisten çıksın. İdam mahkumu hakkında söylediği söz bu. Ne var ki canım, yani insan hiç mi özür dilememiştir, hiç mi yanlış yapmamıştır yani? Ona söylediğin özür dilerimi bir tane de Cemal Abdülnasır'a söyle, çık, hizmetine devam et. O öyle değil. Eğer orada o kelimeyi söyleseydi, o İslam'ından vazgeçmişti demektir. Bir kafir, bir melun, bir mürted, bir münafık İslam'a galebe etmiş olacaktı. O ne dedi? Bir mümin bir kafirden özür dilemez. Bir mümin bir kafirden özür dilemez. Ve sabahı idam edildi. Şehadet şerbetini içti. Seyyid Kutup hakiki şehittir. Seyyid Kutup Hazretleri hakiki şehittir. Bizim Türkiye'de bazı kendini bilmez adamların ileri geri konuştuğuna bakma. O ileri geri konuşan adamlar, herifler böylesi bir imtihanla karşı karşıya kalsalar öyle bir egzoz çıkarırlar ki arkadan bin defa özür dilerler. Bir kelime için İslam'ın haysiyetini, şerefini muhafaza etti. Bir kelime. Özür dilerim, bu kadar diyecekti. Cemal Abdülnasır bunu teklif etti. Benden özür dilesin, çıksın dedi. O da bir mümin bir kafirden özür dilemez dedi. Ve sabahı idam edildi. Allah rahmet etsin. Şimdi orada bir kelime ne ki canım? Yani bu kelimede ne var ki canım? İşte Sibirya'da mesela Rus başkumandanının dayısı, Rus ordular başkomutanı teftiş ediyor esir kamplarını. Herkes ayağa kalkıyor. Hazret Bediüzzaman kalkmıyor. Yani şimdi orada şey olarak hani bizim bu yoğurt cinsi Müslümanlar var ya Türkiye'de yoğurt. Ne var ki canım? Ne var ki Müslümanlar? Sisik, köşesiz, dümdüz, yuvarlak, partoş, nerede duracağı belli olmayan cinsler. Şimdi bunlardan biri olsun, canım ne var ya, kalk, kalk, herif gitsin, ondan sonra hizmetine devam edersin. Orada hizmet İslam'ın şerefini, haysiyetini göstermektir. Orada ona düşen hizmet haysiyetini, İslam'ın haysiyetini muhafaza etmektir. Kalkmadı. Bir iki defa önünden geçti, yine kalkmadı. Tercümanla sordurdu, dedi ben tanımıyor mu? Dedi tanıyorum. Rus çarının dayısı, Rus orduları başkomutanı Nikola Nikolaviç.
Nikola Nikola.
O zaman dedi sen bana hakaret ediyorsun. Benim önümde kalkmamakla bana hakaret ediyorsun. Hayır, benim hakaret kastım yok. Ben bir Müslüman alimiyim. Müslüman kafirin önünde ayağa kalkmaz. Onun için kalkmadım. Ve divan harp kuruluyor, idam ediyor. İdam kararı çıkıyor. Canım yani şimdi olur mu yani? Biz hapisteyken bana bir haber geldi. Burada daha yeni 28 Şubat'ta. Filanca zat size selam söyledi. Bana bizzat adam geldi yani bizzat. Metris'teydim. Filanca zat size selam söyledi. Diyor ki sarıklarını çıkarsınlar. Dedim o zata hürmetlerimi söyle, ellerinden öptüğümü söyle, bir sarığımızı çıkarmayız. Biz bu sarığı çıkarmamak üzere taktık. Çıkaracak olsak takmazdık. Ben kendim böyleyim. Başkasına da tak demediğim için çıkar da demem. Kendim için durumum bu. Başkasına da tak demediğim için çıkar deme selahiyetim de yok. Gitti. Bu bir anlayış meselesidir. Orada en ufak bir taviz, en ufak bir taviz İslam'ın haysiyetine ve şerefine hakarettir. İslam'ından vazgeçmektir bu. İslam'ından pişmanlık duymaktır. Orada bir kelime. Canım ne var ki bunda ya? İşte bunun gibi hayatta başımıza çok şeyler geliyor. Yani orada bir mesele vardır İslam'la alakalı veyahut da şeyle alakalı, nefsi müştehiyatla alakalı vesaire, dalaletle alakalı, bilmem neyle alakalı. Orada bunu da yapalım canım. İşte mesela bir memursun. Bir yerde bir memursun. Yani bir makam sahibi bir memursun. Oraya adamlar gelmişler. Onlarla beraber otur zıkkımın pekinden bir yudum iç. Ne var yani? Ne olur yani? Dünyanın sonu mu be kardeşim ya? Yani Allah gafur rahimdir. Allah gafur rahimdir. Zül intikamdır. Cenab-ı Hak intikam alıcıdır da. Sen Allah'ın hatırını bir kenara bırakıp bir Müslüman olduğun halde kafirlerle beraber otur. Onların zevkini yerine getir. Bazı şeyler rumuzdur, rumuz. Bazı şeyler rumuzdur.